Hazır olan mallardan böyle açtırıyoruz şimdi. Ben aslında normalde kalite kontrol yani çok yapmıyorum. Denk gelirse işte başka fabrikalarda işimiz var. Şimdi buradan geçerken yükleme yapacaklar. Hadi gelelim bakalım diye. Yani son derece gerçekten ben güveniyorum. Mesela benim Deniz kızım burada gelip kalite kontrol falan öyle bir şey yapmaz. Onun başka görevleri var. İşte takip ediyor şu bu falan da. Yani kalite kontrolü bak nasıl paketlemişler görüyor musun? Biz tesadüf geldik yani. Benim böyle bir gelme planım yoktu. Bu nasıl bir kumaş biliyor musunuz? Gerçek deriden daha güzel. 10 years warranty this fabric. 10 years.
Yeah.
Sigara değil, çizemezsin. Hiçbir şey yapamazsın. Şu ahşabın güzelliğine bak. Lokum gibi mal. Bak. Bir şey öğrenin Allah aşkına. Ben bu adamlara bunu bak. Ne oluyor? Şuraya keçe takın demedim bunlara. Demedim. Ama bu gitti. Bu keçeyi taktı buraya. Felt. Gördünüz mü? Sen gidiyorsun oraya o en ucuz, en adi plastiği hatta takmıyorsun bile. Takanı da çok pis. Burada çapaklar var. Ondan sonra ucunda çivi var. Bu düşüyor. Adamın evinde mutfağının işte neyse parkesini çiziyor. Vesaire vesaire. Bak gördün mü keçeyi koymuş buraya. 5 kuruş şu. 5 kuruşa bu sandalyenin değerinde 5 kuruş. Bunu esirgiyoruz ya. Başka bir şey söylemeyeceğim. Thank you so much.